Survivor 2025 All Star Gönüllüler kadrosu artık tamamen kurulurken Acun Ilıcalı yeni sezonda bomba sürprizler yapmaya hazırlanıyor. İşte All Star'lar kadrosu: Adem Kılıççı, Sema Aydemir, İsmail Balaban, Serenay Aktaş, Batuhan Karacakaya, Ayşe Yüksel, Barış Murat Yağcı, Yağmur Banda, Hikmet Tuğsuz ve Zeynep Alkan. Ve işte Gönüllüler kadrosu: Kaan Kazgan, Dilşah Kurt, Batuhan Gökgöz, Göksu Küçükali, Adilan Numan, Kübra Avcı, Mevlüt Koçak ve Tuğba Yeni. Bu sezonun yeni konsepti ise Yedekler Adası. Ana kadroya dahil olmak isteyen yedekler kendi aralarında yarışacaklar. Böylece bir denge kurulacak. All Star'lar tarafında işler farklı işleyecek. Kadroya direkt yedeklerden bomba isimler dahil olacak. Yine düello formatı devam edecek. Ancak izleyicileri yarışmaya dahil etmek ve yaşanabilecek bazı olayların önüne geçmek adına yeni kararlar alınıyor. Yeni sezon 1 Ocak Çarşamba 20.00'da TV8'de başlayacak. Sizler kadro hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.